Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dolaşım sistemi ile alakalı ikinci soru çözümümüzü yapacağız. Malum dolaşım biz konuşurken genelde üç genel başlık artı bağışıklık sistemi şeklinde konuşuyoruz arkadaşlar. Neler söylüyoruz onlarla ilgili? Mesela kalpten bahsediyoruz, damarlardan bahsediyoruz, sonra kan kısmından bahsediyoruz ve sonra da bağışıklık kısmını konuşarak aslında üniteyi bitiriyoruz. Bir önceki ders ise kalp ve damarlarla ilgili soru çözmüştüm. Şimdi de dolaşımla ilgili, özellikle büyük küçük dolaşımla ilgili ve kan hücreleriyle ilgili biraz örnek sorular çözmek istiyorum. Haydi başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar karşınızda bir Starling hipotezi görüyorsunuz. Starling hipotezi neydi dersek kılcal damarlarda madde alışverişinin gerçekleşmesini sağlayan yapı diyebiliyoruz. Biz özellikle kılcal damarı şöyle ifade ediyoruz. Atar damardan toplar damara doğru giden bir yolculuk diyebiliyoruz hatırlarsanız. Ki atar damar kısmında genelde kan basıncı osmotik basınçtan büyük oluyor. Toplar damar kısmında ise tam tersi kan basıncı osmotik basınçtan küçük oluyordu. Bunun sebebini şöyle söylüyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız diyoruz ki bizim damarlarımızda kan proteinlerimiz var. Bu kan proteinleri damar içine çıkamadığı için damar boyunca bir osmotik basınç oluşuyor. Ve kan basıncı da zaten damar çeşitimize göre atarda daha fazla, toplarda daha az olduğunu düşünürsek atar damardan toplara doğru kan basıncının azalıp osmotik basıncın değişmediği bir hipotezle karşı karşıya görüyoruz. Hani bu anlamda da genelde şu ifadeyi kullanırız. Deriz ki kan basıncının osmotik basınçtan büyük olduğu durumlarda arkadaşlar ne diyoruz? Madde alışverişi damardan doku sıvısına doğru geçer. O yüzden şöyle damar doku diye ifade edelim. Damardan doku sıvısına geçer. Peki bu damardan doku sıvısına geçerken ne tip maddeler geçiyor? Su gibi, suda çözünen maddeler gibi ya da glikoz gibi, tuz gibi, oksijen gibi yapılar dokuya geçecek diyoruz. O zaman su, glikoz, oksijen aklımıza gelen ilk klasikler olmalı arkadaşlarım. Bunlar doku hücrelere geçecek. Peki kan basıncı osmotik basınçtan küçük olduğu durumda ise arkadaşlar bu sefer dokudan damara bir madde alışverişi gerçekleşecek. Yanlış yaptık. Madde yazacağız. Damar yazalım. Şöyle daha güzel olsun. Evet. Doku hücrelerinden damara madde alışverişi gerçekleşecek. Burada neler mesela gerçekleşiyor genelde? Üre arkadaşlarım. Sonrasında karbondioksit, NH3 gibi, amonyak gibi maddelerden genelde bahsediyoruz arkadaşlar. Bunlar da damara geçerek madde alışverişi gerçekleşmiş oluyor. Metabolik atıklar da deniliyor.
Şimdi kabaca bahsettikten sonra kılcal damarlarla, kılcal damarın oklarla belirtilen bölgelerinde, yani şurada damardan dokuya, şurada da dokudan damara geçişinde hangilerinin niceliği değişmez demiş. Şimdi oksijenin damarlarda geçişinde hani oksijen bu tarafta geçiyorsa niceliği değişecek diyebilirim. NH3'ün değişeceğini söyleyebilirim. Glikozun değişeceğini söyleyebilirim ama alyuvar bir kan hücresi, hemoglobin bir alyuvarlarda bulunan protein. O zaman bu ikisinin burayla bir alakası olmadığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa. Devam ediyorum. Yine bir Starling hipotezi ile ilgili bilgi kılcal kan damarları hücreler arasında yapılan madde alışverişinin kan basıncı protein osmotik basıncı ile olduğunu, buna göre hangilerinin gerçekleşmesinin beklendiğinden bahsediyoruz. Şimdi kılcal atar damar ucunda kan basıncı çok yüksek ise, atar damar ucunda kan basıncı yüksekse ne arıyoruz artık? Damardan dokuya madde geçişi arıyoruz, doğru muyum? Toplar damar ucunda bunun tam tersi olacak mı, olmayacak mı? Dokudan damara şeklinde. Bakalım arkadaşlar ne olabilir diye bakıyoruz. Kılcaldan doku sıvısına madde geçemez demiş. Kılcaldan dokusuna madde geçiyor. Bu ifade yanlış arkadaşlarım. Kan sıvısı kılcaldan dışarı çıkar. Ama böyle bir ifade aramıyoruz. Kandaki çözülmüş maddelerin dışarı çıkışı artar demiş. Evet arkadaşlar, damardan doku sıvısına kandaki maddeleri düşsek olabilir. Kandaki glikozaminaz miktarı artar demiş. Hayır, damardan kana geçtiğini düşünürsek azalır. Kandaki karbondioksit miktarı, kandaki karbondioksit miktarı artar mı? Karbondioksit miktarı diğer tarafta artacaktır. Bu ifadeyi doğru kabul etmem. O zaman en doğru kelime damardan dokuya, dokudan damara diye kabul edecek olursak arkadaşlar, kandaki çözülmüş maddelerin dışarı çıkışının doku sıvısındaki atıkların ise kılcala geçmemesi, metabolik atıkların vücut dışına atılacağını düşünürsek doğru ifade bizim için Ceyhan olacak. Peki kan pıhtılaşması konusuna bakacak olursak, hatırlayacak olursak bunu trombositlerimiz yapıyordu. Ne yapacak? Kan hücreleri dediğimiz ifademiz vardı. Şimdi kan pulcukları, pardon kan hücreleri dedim, yanlış söyledim. Trombositler de kan pulcukları diye biliyoruz. Peki burada bir takım olaylar gerçekleşiyor. Şöyle elimizi kestiğimiz zaman o elimizi kestiğimiz yaralı bölgeye öncelikli olarak arkadaşlarım tromboplastinler geliyor. Ve biz hatta tromboplastinleri trombositlere dönüştürdüğümüzü söylüyoruz. Şöyle basitçe almaya çalışayım. Tromboplastinler kestiğimiz bölgedeki hücreleri gelip yapışıyorlar. Tromboplastinler burada trombositlere dönüşüyor arkadaşlarım. Şöyle yazalım. Trombosit.
Sonra bizim bu sevgili trombositlerimiz prototrombin denilen molekülün yapısına katılıyorlar. Prototrombin daha doğrusu doğru kelime. Protrombinin trombine dönüşümünde trombositleri kullanıyoruz. Şöyle trombin diye yazalım. Şöyle dahil olduğunu söyleyeyim. Sonra bizim trombinden sonra arkadaşlar fibrinojen, özellikle fibrinojenin fibrine dönüşmesinde trombinle birlikte kalsiyum minerali ve K vitamini de buna destek sağlayarak fibrine dönüştürüp pıhtı oluşturmasından bahsediyoruz. Ve biz bu olayı zaten pıhtılaşmanın sıralaması olarak ifade ediyoruz. O zaman şunu trombini eklerken aynı zamanda burada kalsiyum mineralini ve K vitaminini de unutmamak gerektiğini hatırlatıyorum. Bir fibrin kavramı görüyorsam zaten pıhtı oluşmuş demektir benim için. Artık pıhtı orada tıkaç görevi yaparak kanın durmasını sağlıyor diyoruz. Peki o zaman hangileri etkili dediğim zaman protrombin arkadaşlarım okey. Fibrinojen evet var. Protrombinaz da genelde prototrombin trombositlerin parçaladığını söylüyoruz ama enzim olarak protrombinaz enziminin de kullanıldığından bahsedebiliriz. O yüzden burada cevabımız Edirne olacak arkadaşlarım. Şöyle dördüncü soruya bakacak olursak kan akış hızını göstermektedir diyor. Kan akış hızında en fazla atar damardı. Sonra onu takip eden toplar damardı. En az da kılcal damardı arkadaşlarım hatırlarsanız. Şimdi hangisi söylenemez demiş. Kan ile hücreler arasında madde alışverişi ikinci bölgedeyken yapılır demiş. İkinci bölge kılcal damarlar Starling hipotezinin gerçekleştiği yer, bunu söyleyebilirim. İkinci bölge kılcal damar doğru. Üçüncü bölgedeki damarların bazılarında tek yönlü kapakçıklar var. Evet, hala aynı şeyi hatırlatıyorum. Kalbin altındaki toplar damarlarda sadece tek yönlü kapakçıklar bulunuyordu. Birinci bölge atar damar. Evet, ifade de doğru. 1 ve 3 bölgede kan basıncı aynıdır. Hayır, kan basıncı birinci bölge yani atar damarda daha fazla 3 numaradaki toplar damara göre diyebiliriz. Kalp atış sayısı sorulmuş arkadaşlarım. T1, T2 aralığında değişmesi nedenleri hangisi olamaz demiş. Şimdi kalp atış sayım azalıyor mu? Evet, azalıyor. Sinüs düğümleri uyarılması dediğimiz zaman arkadaşlarım. Şimdi baktığımız zaman sinüs düğümleri uyarılması kalp atış hızını arttıran bir özellik olur. Hani bu azaltan bir özellik olamaz. Vagus sinirin uyarılması bir parasempatik sinir. Daha önce de söylemiştik bunu. Parasempatik o zaman kalp atış hızını yavaşlatır. Bu neden olabilir arkadaşlarım. Bunu şöyle üstünü çiziyorum. Adrenalin üretiminin artması kalp atışını arttıran bir kavram arkadaşlarım. Bu yüzden hani neden kalp atışının azalmasına neden olmayacak. Asetilkolin kalp atış hızını yavaşlattığını düşünürsek o zaman cevabımız ne olacak? 1-3 olacak.
Peki fibrinojen bir protein, pıhtıda oluşan bir şey. Albümin kan proteini kanın osmotik basıncını düzenliyor. Antikor da vücut savunmasında kullanılan proteinlerden ortak olan soruluyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bu soruya kanın osmotik basıncını düzenleme. Bir kere hepsi arkadaşlarım damarlarda bulunarak kanın osmotik basıncını düzenliyor mu? Evet, bunu bir kabul edebiliriz arkadaşlar. Bakterilere karşı savunmada etkili olan, savunma yapan arkadaşlarım genelde antikor proteinlerimiz. Pıhtılaşmada kullanılan genelde fibrinojen. Enzim sentezinde kullanılma dediğimiz zaman arkadaşlar çok enzim sentezi ile ilgili bir ortak protein kelimesi aramıyoruz zaten. O zaman cevabımız Adana olacak idi. Devam ediyorum. 7. soruyla kan basıncı grafiği. Artık bunu öğrendiğimizi düşünüyorum. En fazla atar damarda, sonra kılcal damarda, en az da toplar damarda olduğunu biliyorsak eğer. 2 numaralı damarla ilgili, yani bize kimi soruyor? Kılcal damarı soruyor arkadaşlar. Tek sıralı epitel dokudan oluşur. Doğru. Kan ile hücreler arasında madde alışverişi yani Starling hipotezi yapılır. Doğru. Kan akış hızının en düşük olduğu yerdir. Hatırlarsanız kan akışta atar 1 numara, toplar 2, kılcal 3'tü. Bu ifade de doğru. Bu yüzden cevap hepsi olacak. Bakın yine kan basıncını vermiş. Atar damar, kılcal damar, toplar damar. Peki hangileri yazılamaz demiş. Gelin bir ona bakalım. Şimdi bakıyoruz. Böbrek atar damarı yazılabilir. Akciğer atar damarı yazılabilir. Akciğer atar damarı, akciğer toplar damarı ve aort arkadaşlarım ki aort zaten yazılabilir. Sanırım şu toplar damardan çok hızlıca yakalamış olabiliriz. Atar damar kelimesine zaten tezatlık sağladığına göre cevabımız Denizli olacak. 9. sorudayım. Üre miktarı diğerlerinden daha azdır soruyor arkadaşlarım. Şimdi üre miktarı diğerlerinden daha az dediği noktada ben üre ile ilgili iki kavram biliyorum. Ne yapıyorum? İlk biz karaciğerde tanışıyoruz kendisi değil mi? Karaciğerde amonyak üreye dönüştürülüyor. Bu yüzden genelde karaciğer toplar damarında üre miktarı fazla olduğunu söylüyoruz. Bir de üre miktarı için en klasik böbrek atar damarı diyoruz. Yani en fazla böbrek atar damarında olduğunu söylüyoruz. Peki baktığımız zaman böbrek atar damarında üre en fazla böbreğe girerek kullanıldığını düşünürsek arkadaşlarım o zaman diğerlerine göre en az olacak kavram bu saatten sonra böbrek toplar damarı olmayacak mı? Kullanıldığını düşünürsek o zaman cevabımız ne olacak? Böbrek toplar damarı.
Şimdi şöyle baktığımız zaman kan dolaşımı sırasında kanda oksijen derişimi hızlı artıyorsa arkadaşlarım, oksijenin daha çok arttığı yer aklımıza akciğerleri getirmeli. Hani oksijenin akciğerlerde temizlendiğini ya da kirliden temize dönüştürüldüğünü düşündüğümüz zaman aklıma ilk akciğer geldi. Amonyak derişimi hızlı azaldığı bölge, amonyağın üreye dönüştüğü yer karaciğer değil mi arkadaşlarım? Üre değişimin hızlı azaldığı da böbrek, atar damarda fazla olduğunu, böbrek toplar damarda az olduğunu düşünürsek genel olarak böbrek demez miyiz arkadaşlar? O zaman gelin bu isimlere göre bakalım. Akciğer, karaciğer, böbrek diyor. Karaciğer, böbrek sanırım A şıkkında doğru cevabı yakalamış oluyoruz. Ve şu kavram benim için bir pıhtılaşma hikayesidir. Tromboplastinlerin trombosite dönüş hikayesi. Sonra trombositlerle birlikte kalsiyum ve K vitamininin şuradan neydi? Protrombin de hatırlarsanız protrombini trombine dönüştürecekti. Sonra trombini fibrinojeni fibrine dönüştürecekti. Bakın teknik bir kelime ister. O zaman birim protrombin olacak. İkincisi fibrin olacak. Şöyle göstermeye çalışsam sanırım Denizli şıkkını arkadaşlar. Evet, görebiliyoruz. Sorumuz burada bitiyor. Evet, başka sorumuz kaldı mı? Hayır arkadaşlar. Kısaca şöyle bir dolaşım ve kan hücrelerine ilgili basit sorular çözdük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.